Bir gelsen bana. Aklım sende, gönlüm sende, girdin kanıma. Dünyayı değişmem senin tek tırnağına. Dünyayı değişmem senin tek tırnağına. Altınlar bak, gümüşler bak senin yanında. Bu can kurban olsun sana, bir gelsen bana. Aklım sende, gönlüm sende, girdin kanıma. Değişmem senin tek tırnağına. Gümüşler bak senin yanında. Bu can kurban olsun sana, bir gelsen bana. Aklım sende, gönlüm sende, girdin kanıma. Tek tırnağına. Altınlar bak kurban olsun sana, bir gelsen bana. Aklım girdin kanıma.
Ediyoruz. Hanımefendiyi bırakmıyoruz. Şimdi Ahmet Demir. Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzü de sahneye davet ediyoruz lütfen.
Sayın Valimizin eşleri, hanımefendi, kıymetli öğretmen arkadaşlarım,
Sahneyi boşaltalım lütfen. Lütfen.
sevgili öğrencilerimiz, artık her yıl geleneksel hale getirdiğimiz, özellikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı ile birlikte düşündüğümüz bu yemeği özellikle bizlere hazırlayıp sunan Çamlık sahibi Bekir Bey'e ben hepiniz adına çok teşekkür etmek istiyorum. Evet, o kuvvetli bir alkışı hak ediyor yani.
Ayrıca bütün derneklerimiz, değişik özür gruplarıyla ilgili ebeveynlerin burada olması bizim için de çok önemli, çok anlamlı. Sizleri de tebrik ediyorum. Kendinizi de bir alkışlamanızı istirham ediyorum. Sayın Valimiz özellikle bu şölene, şenliğe katılmayı çok arzu ediyorlardı. Ancak Sayın Bakanımızın bir toplantısı sebebiyle ben de gecikmek durumunda kaldım. Katılamadılar. Sevgilerini, saygılarını, selamlarını iletmemi istediler. İnşallah bundan sonraki toplantılarınızda mutlaka olacaklar. Ben herkesi, bu organizasyonda emeği geçen herkesi kutluyorum. Hepinize en kalbi şükranlarımı, sevgi ve saygılarımı ifade etmek istiyorum.
Bir elimde ayna, ben çalayım oyna. Bir elimde ayna. Bir elimde cımbız.
Evet, şimdi hocalarımızı sahneye davet ediyoruz. Eğitim Uygulama Okulu ve Eğitim Merkezi ile çocuklar, hocalarını sahneye davet ediyorum. Lütfen herkes sahneye. Hadi hocalar, işte bu.
Le ere, le ere, le ere, le ere, ve neşkurram hatta. Le ere, le ere, le ere, le ere, ve neşkurram hatta.